Merhabalar, biraz sonra izleyeceğiniz mükemmel videodan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Twitch TV/efixtv kanalında canlı yayınlar yapmaya başladım. Videodaki kliplerin yanı sıra izleyici oyunları, çekilişler ve benzeri birçok etkinlik için sizleri kanalıma bekliyorum. Şimdi sıra videoda. İyi seyirler. He was blind, lol. Bump B. Salak kurmaya çalışıyordu la. Is B, yeah. Kardeşim otur aşağı.
Tertemiz.
One low. Oh my god. Let me ace.
One enemy remaining.
GG's.
Tutamıyorum.
B rushladı iki kişi.
Geldim seninleyim dur. Heaven'ın altına vuruyorum bombayı.
Ace.
Helal. Heal at heal at.
Bir tane alsam şey B site, one B site.
30 seconds. One enemy remaining.
Öldü B site. Helal oğlum.
Eyvallah.
Geldi.
Arkadaşlar sessizlik lütfen, teşekkür ederim.
Bombayı vuruyor lan. Vurla vurla vurla.
B'ye mi kuruyor?
Helal. Bir tane yukarıda var, arkanda Doruk. Haberin olsun.
LOL. LOL.
Güzel ninja bu arada.
LOL.
Harbi sağlam ninja. Helal lan.
What?
Kanka bir tane sol köşede. Sol köşede. Side'ın köşesinde kanka. Tamam, o da köşedeydi.
Nice.
Yusuf pushluyor la Smo.
Sağda da var, sağda da var.
Hatay'a at.
Öldü.
Helal sana.
Güzel abi.
Öldü.
Player standing.
Kanka 130. Aynen o öldü.
Enemy remaining.
Helal ki. 30 saniye kaldı, önüne dikkat.
30 seconds left.
Helal.
AP mi kuş, AP mi?
Eline sağlık abi.
Jet zıpladı. Kanka yavaşlatıcı atıyordum, pardon.
Spike planted.
Helalsin be. Helal be.
Oy sen neler yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Ne yaptın lan?
<laughs>